Herkese merhaba, ben Ahmet.
Selam, ben de Tuna.
Bugün neden dedikodu yaparız? Bunu konuşacağız. Son zamanlarda sosyal medyanın inanılmaz artmasıyla birlikte hepimiz hayatımızı sosyal medyada yaşıyoruz. Her şeyimizi paylaşıyoruz artık. Özelimiz kalmadı sayılır. Bundan dolayı da insanlar her şeyle ilgili çok rahat bir şekilde yorum yapabilme hakkını kendilerinde görüyorlar ve dedikodu bu yüzden günümüzde çok fazla sayıda arttı. Biz de bu nedenden dolayı bu konuyu ele almaya karar verdik.
Abi dediğin gibi dedikodunun sayısı arttı. Aslında dedikodunun sayısının artmasından ziyade dedikodu artık bulunduğun çevreden ziyade evrensel bir boyut almaya başladı. Eskiden dedikoduyu yapacağın kişiler ya apartmanında oturan ya akrabaların ya da ortak çevrede bulunduğun kişilerken şu anda sosyal medyada dünyanın öbür ucundaki herhangi bir influencer'ın veya tanınmış bir insanın dedikodusunu yapabiliyorsun veya yine çevrendeki insanlara yapabiliyorsun. Ama erişim sağladığın kişi sayısı arttığı için bu dedikodunun büyü- boyutu da artık büyümeye başladı.
Biz de her küçük yerde yaşayan insanlar gibi çok fazla dedikodu yapıyorduk. Sonra şunun farkına vardım. Abi yani sen saatlerce dedikodu yapabilirsin, okey. Ama bu sana hiçbir şey katmıyor. Yani başkalarının hayatını e, konuşmak sana hiçbir şey katmıyor. Katmadığı gibi senin en değerli şeyin olan vaktini öldürüyor sadece. Bu yüzden çok uzun zamandır bunun farkındalığını oluşturduğum günden beri hiç dedikodu yapmamaya çalışıyorum abi. Bir yerde dedikodu yapılıyorsa abi oradan uzaklaşıyorum. Ee, hiç o muhabbetlere girmiyorum. Kendi hayatıma bakıyorum. Çünkü yapılan araştırmalara göre dedikodu yapan insanlar kendi özgüvensizliklerinden ve aciziyetlerinden dolayı dedik- dedikodu yapıyorlar mı? Ee, bunu da şöyle açıklamak istiyorum. Şöyle örneklemek istiyorum. Eğer kendi hayatına baksa ve kendi hayatının ne kadar kötü gittiğini görse bir değiştirmek zorunda kalacak bir şeyleri. Kendi hayatını değiştirmek zorunda kalacak. Ama e, bunu yapmak yerine kolaya kaçıp başkalarını eleştiriyor insanlar. E, bu da aslında benim mentaliteme biraz ters. Ben daha çok insanlara değil de kendi hayatıma bakıp e, beğenmediğim şeyleri veya işte eksik bulduğum yanları tamamlamaya odaklandığım için sürekli her gün kendimi geliştirmeye çalıştığım için e, bunun aslında tam tersini yapıyorum artık diyebilirim. E, sen ne düşünüyorsun?
Bu biraz da artık zamanını neye harcadığınla alakalı. Eskiden boş vaktin daha fazla olunca birisiyle buluştuğunda o sosyalleşme ihtiyacını gidermek için karşılıklı kurulan diyalogda ilk başta neler yaptığın hakkında bahsettikten sonra arta kalan zamanda artık kendinizin ne yaptığını geçip başka insanların ne yaptığına girmeye başlıyorsun. Ama şu anda hayatında kayda değer daha fazla bir şeyler yapmaya başladığında bu sefer anlatacak o kadar çok şeyin oluyor ki bir konuyu tamamlıyorsun, başka bir konuya geçiyorsun. O konuyu tamamlıyorsun, başka bir konuya geçiyorsun. Bu şekilde aslında dedikodu yapmaya ve o insanların ne yaptığıyla ilgilenmektense zamanının tamamını kendi yaptıklarını harcamaya başlayınca aslında otomatikman dedikodu hayatından çıkmış oluyor.
Burada aslında çok e, doğru bir şey söyledin. Ben de okuduğum bir araştırmaya göre insanlar oturduklarında, bir araya geldiklerinde kendi hayatlarından, kendi o sıkıcı hayatlarından bahsetmek istemedikleri için başkalarının hayatlarından sürekli örnek veriyorlarmış ve konuşuyorlarmış. Bu da işte yine özgüvensizliğe dayanıyor. Çünkü zaten özgüvenli olsan e, sen kendi hayatından, yani eğer kendi hayatını sıkıcı buluyorsan önce kendini bir değiştirirsin. Hayatını düzeltirsin ve sıkıcı olmayan, konuşulabilecek bir hayat çizersin kendine. E, Ben buradan şunu çıkarıyorum. Abi kesinlikle konfor alanından çıkıp e, özgüvenli olup kendimize bir öz eleştiri yapıp kötü bulduğumuz veya beğenmediğimiz her şeyi düzelterek buradan yola çıkmalıyız. Ve ne kadar dedikoduyu az yaparsak, kendi hayatımıza odaklanırsak hayatımızda da o kadar başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Ya ben buradan mesela şu anda gündemimizde bu konu olmasından kendime öz eleştiri yapıyorum. Ben tamamıyla dedikoduyu hayatımdan çıkarmış mıyımdır diye şöyle yakın tarihe veya geçmişe bakarsam bunu tamamıyla çıkardığımı söyleyemem. Ama şu anda yaptığım öz eleştiride de şunun farkındayım. Bir yere kadar kendimden konuştuktan sonra konuşacak şeyim bitiyor. Onun için artık daha farklı şeyler yapıp daha farklı alanlarda kendimi geliştirip konuşacağım ortamda da bunun sohbetini döndürmem gerektiğini düşünüyorum şu an.
Ama şöyle de bir şey var. İllahi dedikodu yapmak zorunda değilsin ki. Hani kendi hayatından bahsettin, okey. Bir konuyla ilgili de aslında muhabbet edebilirsin. İlla dedikodu yapmak zorunda değilsin. Ee, arkadaşlarınla ortak olduğun, ortak ilgi alanlarının olduğu bir konu üzerinden konuşabilirsin dedikodu yapmadan. Yine kendini geliştirecek şeyler olabilir bunlar yani.
Eğer orada bahsettiğin konular e, bittikten sonra artık bahsedebileceğin bir konu kalmamışsa ve bu alanda yetersizsen, yani yelpazen o kadar geniş değilse, hayatında sadece seni ilgilendiren üç beş tane konu başlığı varsa, bunları konuştuktan sonra bitiyorsan demek ki burada eksiklik var ve ben de bunu fark etmeye başladım şu anda.
İşte insanlar o kadar bunu önemsemiyor ki ve gerçekten kendi cehaletlerinden o kadar mutlular ki veya bununla yüzleşmekten korkuyorlar bilmiyorum. Ama yani bizim toplumumuzda inanılmaz böyle bir dedikodu şeyi var. Hiç sevmiyorum. Ee, ağzı olan konuşuyor gerçekten. Yani herkes her şeyi söylüyor herkesle ilgili ve mesela hiç de hani bunu söylemeyi mesela kendileri nasıl hak görüyorlar onu da bilmiyorum ama yani herkes bilmediği her konuyla ilgili yorum yapmaktan hiç çekinmiyor. Ee, ve her konunun sanki uzmanıymış gibi her konu dedikodu yapıyor. Şuna baksana ya işte ne kadar salak, şunu yapamıyor. İşte ben olsam onun yerinde şunu şöyle yapardım gibisinden bir sürü şey konuşuluyor. Abi hani eleştirmek yerine hani diyorlar ya birisini eleştireceksen önce onun ayakkabılarını giymen lazım. Ondan sonra eleştirmen lazım diye. Ee, o yüzden ön, burada işte empati yapmıyoruz abi. Hiç empati yapmadan çok rahat bir şekilde herkesle ilgili e, fikrimizi belirtebiliyoruz. Birazcık böyle kendimizi karşıdakinin yerine koymalıyız. E, ben böyle düşünüyorum. Bir de abi e, Yani abi dedikodu yani sana hiçbir şey katmayacak bir şey ve en değerli şeyin olan vaktini saatlerce bir kafede oturup başkalarının hayatını konuşarak harcamak ne kadar mantıklı? Ben bunu kendimize sormamız gerektiğini düşünüyorum. Abi belki e, çok minimumda ben de dedikodu yapıyorumdur ama he, hani hepimiz insanız. Ama gerçekten eskisine nazaran yani neredeyse hiç yapmıyorum diyebilirim. Hani bir arkadaşım birisiyle ilgili ya diyor işte bu da böyle olmuş falan diyor. Ben diyorum ki abi okey hani boş verin biz hayatımıza bakalım. Geçiştiriyorum böyle hani eskiden olsa belki uzun uzun konuşurdum. Veya o kişiyle ilgili çok ufak yorumumu yapıp kapatıyorum hani şey diyorum. Ya evet ya okey biliyorum hani e, boş verin falan diyorum. Geçiyorum. E, sen bu konuda ne kadar böyle öz farkındalığını artırdın veya hayatına çeki düzen verdin? E, bunu merak ediyorum aslında ve hani ne tavsiye edersin insanlara bununla ilgili? E, bence çok kritik bir konu çünkü. Ne tavsiye edersin bu konuyla ilgili?
Abi insanlara burada ne tavsiye verebilirim bilmiyorum ama bir de şu perspektiften bakmak istiyorum olaya. Dedikodu yapan değil de dedikodu yapılan tarafından bakmak istiyorum. Çünkü her ne kadar dedikodu yapan insan varsa da bu insanların yaptığı dedikodu yapılan insanlar da var. Bu ben, sen, o veya yaşayan her insanın olabileceği gibi. Bu insanların açısından değerlendirmek istiyorum biraz da olayı.
Abi şöyle, e, olaya o perspektiften bakarsak aslında toplumumuzda şu anda birçok insan el alem ne der diye yaşıyor hayatını. Yani ben bunu zaten hiç anlayamıyorum. Uzun zaman ben de hayatımı e, buna göre yaşadım. Ailemi mutlu etmek için veya çevremdeki insanları mutlu etmek için yaşadım. Sonra bir baktım abi e, ben mutlu olmuyorum. Hani bu sefer de çevrendekilerin istediğini yaşadığın zaman senin ne istediğinin hani asıl bir önemi olması gereken şey oyken e, hiçbir önemi olmadığını sırf e, çevrendekileri mutlu etmek için yaşadığını fark ediyorsun. Ve çevrendekileri de mutlu edemiyorsun bu arada hani bu şekilde yaşayınca. Ee, çünkü çevrendekiler hani aslında hiç umurunda değil bu konu onların. Sonra fark ediyorsun çevrendekiler de mutlu değil. Sen de mutlu değilsin. Ve o zinciri kırıyorsun aslında. Diyorsun ki hayır abi ben kendi hayatımı yaşayacağım. Kendi yapmak istediklerimi yapacağım. Ve bu zinciri kırdıktan sonra aslında hayatın inanılmaz derecede güzelleşiyor. En azından ben kendim için konuşayım. Birkaç senedir eee, hiç kimseyi dinlemiyorum. Kimseyi umursamıyorum. Ne istiyorsam bunu yaşıyorum. Onu yapıyorum ve e, hayatım inanılmaz derecede güzelleşti. Gayet mutluyum. Herkese de bunu tavsiye ediyorum.
Burada da dedikodu yapılan tarafa mı geçmiş oluyorsun?
Evet abi yani kesinlikle bu şekilde düşünüyorum ben. Ee, hem yapmayacaksın hem de dedikodun yapılıyorsa buna çok kulak asmayacaksın. Çünkü çevrendeki seni eleştiren insanlar, senin dedikodunu yapan insanlar hem senin ne yaşadığını bilmiyorlar hem de biliyorsa bile e, senin ne düşündüğünü, ne hissettiğini bilmiyor ve bence karşıdaki insanın fikrinin de çok fazla önemli olduğunu düşünmüyorum. Önemli olan senin ne düşündüğün, senin ne hissettiğin. Eğer sen doğru şey yaptığını düşünüyorsan, inanıyorsan ve mutluysan sırf çevrendekiler ne der diye yaşamak kendine yapabileceğin en büyük kötülük diyebilirim.
Abi bir söz vardı. Mutlaka okumuşsundur. Bir aralar çok dolaştı sosya- sosyal medyada. Büyük beyinler fikirleri, orta beyinler olayları, küçük beyinler ise insanları tartışır diye.
Evet abi çok sevdiğim bir söz.
Abi buradan da aslında dedikodu yapan insanların daha yani fiziksel olarak değildir. Ama burada kastedilen olay beynin gelişmişliğiyle alakalıdır mutlaka. Daha küçük beyinli, hani orta beyinli insanların da işte yine bu dedikodudan hallice daha çok kişi bazlı değil de olay bazlı, ama büyük beyinli insanların da hani fikirleri tartışması noktasında aslında gündelik olarak konuşacağımız şeyler hakkında şeylerde daha çok fikirler, yapılan e, niyetler ve amaçlar göz önünde bulundurularak kendimizi daha geliştirme, daha mutlu olma ve en azından bu genelin girdiği küçük beyinli insan statüsüne girmeme noktasına sokabiliriz diye düşünüyorum.
Çok güzel konuştun. Çok katılıyorum sana. Kesinlikle kendi hayatımıza bakmalı, hedeflerimize yönelmeliyiz. İnsanların ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Sizin insanların hayatı hakkında ne düşündüğünüzün de bence bir önemi yok. O yüzden kendi hayatınıza bakın, kendi işinize odaklanın. Kendinizi geliştirmeye odaklanın. Mutlak başarı bu şekilde gelecektir. Ee, çevrendekileri eleştirerek, dedikodu yaparak hiçbir yere gelemezsin. Vaktini boşa harcamayıp bunun farkındalığına erken varıp ona göre kendimize çeki düzen vermeliyiz diye düşünüyorum.
Buradan çıkaracağımız ana fikir şu diyebiliriz o zaman. Konuşacağımız şeyler başkasının hayatları veya başkasının fikirlerinden ziyade kendi hayatlarımız, kendi ideallerimiz ve kendi fikirlerimiz olmalı. Bu daima bizi ileriye götürecek olan şey olduğunu düşünüyorum. Başkalarını konuşmak bize bir şey katmayacağı gibi, gibi bizden bir şey de götürecek. Onun için başta kendi hayat mottomuz olmasını, daha sonra da insanların bu şekilde olmasını, en azından hem kendimizin hem de toplumsal olarak bir ilerlemenin gelmesi için bu dedikoduyu yavaştan hayatımızdan çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum. Güzel şeylere değindik gibi. Güzel sohbetin için teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Umarım toplumsal farkındalığımızı bir nebze de olsun artırmışızdır. Umarım bunu dinleyenler artık dedikodu yapıyorsa da temelden bırakamasa da yaptığı dedikoduyu azaltacaktır. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bölümü beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.